Evet, dört tanesi bir kilo altmış gram arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi yedi yüz doksan. Buraya yedi yüz doksan. Buraya yedi yüz doksan.
Yaz yedi yüz elli.
Evet. yedi yüz yazamam abi. Parayı yeri var abi ya.
Diyor mu öyle koyuyorsun değil mi?
Sesleniyorum ki cevap vermiyor.
Abi duymadım amcam seni.
Duymadı.
Sen yaz da ben görürüm. Yaz da elini kaldır yaz da ben burada görürüm. Hiç kimseyi kaçırmam hemen Allah. bir kilo doksan gram. Evet. Bir, bir kilo yüz gram. Evet, bir kilo yüz gram arkadaşlar. Şöyle irili bilir. Olduğu gibi dört yüz on buraya. Buraya dört yüz onu geldi, dört yüz yirmisi var. dört yüz otuzu geldi, kırkı var. ellisi, altmışı, yetmişi, sekseni, beş yüzü geldi. beş yüz onu var.
Abi arkada.
beş yüz yirmisi. Var mı beş yüz yirmiden? beş yüz yirmi yaz abi.
Bülent abi, temizlik var burada.
bir kilo altmış gram arkadaşlar. Şöyle. Buraya da olduğu gibi üç yüz doksan. Buraya üç yüz doksanı geldi. Var mı üç yüz doksandan fazla? üç yüz doksan yaz abi. Cem abi abi.